Selam arkadaşlar, diyflix'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle BİM'e gelen PoloSmart PlayStation 4 kolunu inceleyeceğiz. Aslında ben bunu PlayStation 4 için almadım. Bilgisayar uyumluluğunu test etmek üzere, sizlerin de merakını gidermek üzere aldım. Kutuda wireless kontrol olduğu, çift titreşim olduğu, LED ışıklarının olduğu ve bilgisayarla uyumlu olduğu, bataryalı olduğu, 5 voltla şarj olduğu yazıyor. Ayrıca kulaklık girişinin olduğunda not etmişler. Ekstra kısa tepki süresi, uzun batarya ömrü diye de ayrı bir parantez açmışlar. Kutumuzu açalım. Kutumuzun içinden bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor. Garanti kağıdı da en arka tarafta. Bunu kenara alıyorum. Kol DualShock 4'lerle aynı yapıya sahip. 3.5 milimetrelik girişi burada görüyoruz. Burada bir çıkışımız var. Bu çıkışın ne olduğunu şu an bilmiyorum. PlayStation 4 kullanmadım daha önce. Burada micro USB'den şarj edebileceğimiz bir bağlantı noktası var. Type-C olsa daha iyi olurmuş ama PoloSmart markası bize bunu uygun görmüş. Kutu içeriğinden bunlar çıkıyor. Şimdi bilgisayar uyumluluğunu test etmek istiyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Kullanım kılavuzuna baktığımızda bilgisayar kullanımı için uygun olmadığı, PlayStation 4 için üretildiğini ancak kablolu kullanım yapılabileceğini belirtmiş. Bununla ilgili uygun programların da indirilmesi gerektiğini söylemiş. Ama programlarla ilgili herhangi bir bilgi vermemiş. Kabloyla bağlamayı deneyelim. Kabloyla bağlamaya çalıştığımızda turuncu bir ışık belirdi. Aygıt yöneticisine bakıyoruz. Oyun denetleyicisini görebiliyorum. Yani kolumuz çalışıyor şu anda.
Şimdi bir oyunda test etmek istiyorum. Bazı kolları bağladığımız zaman X360C gibi yardımcı programlar kullanmak zorunda kalıyoruz. Bazılarını ise doğrudan Xbox kolu gibi algılıyor. Yani tuş yapılandırması falan tam olarak Windows 10'a uyumlu geliyor. Burada ilk programlara ihtiyacımız olup olmayacağını görmek istiyorum. Tuşların hissiyatı falan güzel. Kol kaliteli. Kolu direkt algıladı. PlayStation kolu değil de sanırım Xbox kolu gibi algıladı. Deneyelim. Kolu tam işlev kullanabiliyorum şu anda. Evet. Şimdi domates çorbası istemiş bizden beyefendi. Burada değiştirebiliyoruz. Kablolu kullanımda problem olmadan çalıştırabiliyoruz. Kabloyla çalıştığını gördük. Şimdi kablosuz olarak eşleştirebilecek miyiz ona bakıyoruz. Bunun için öncelikle tarayıcımızı açıp DS4 Windows indir yazıyoruz. Çıkan ilk siteye giriyoruz. Download now diyoruz. İndirdiğimiz dosya buraya geliyor. RAR dosyasından çıkardığımız dosyamızı herhangi bir yere atıyoruz. DS4 Windows ve Update olarak iki dosya çıkıyor içinden. Biz Windows olanı açıyoruz. Şimdi burada yapmamız gereken ilk iş Settings dosyasının içine girmek. Controller Driver Setup olan dosyaya tıklamak. Sürücümüzü kurmak için Step 1 Install the DS4 Driver olana tıklıyoruz. Installing diyor. Eğer Windows 7 veya daha aşağı bir bilgisayarımız varsa adım 2'ye de tıklamamız gerekiyor. Install complete diyor. Finish diyoruz. Çıkıyoruz. Sürücülerimizi buraya kurdu. Bilgisayarımızın tabii ki Bluetooth olması gerekiyor. Buradan Bluetooth bölümüne gidiyoruz. Buradan Bluetooth ya da başka bir cihaz ekle diyoruz. En üsttekine tıklıyoruz. Aramaya başlıyor. Biz de bu arada Share ve ortadaki butona basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi ışık hızlı hızlı yanıp sönmeye başladı burada.
Burada da wireless controller olarak çıktı. Tıklıyoruz. Cihazınız hazır dedi. Kablosuz olarak eşleştirdik. Şimdi bir oyunda deneyelim. Hep beraber görelim. Bu arada DS4 Windows olarak indirdiğimiz o program aşağıda açık kalmalı. Kolun ele oturuşu, butonların hissiyatı falan kaliteli. Gördüğünüz gibi hemen algıladı. Gördüğünüz gibi hareketlerimizi sağlıyor. Kolumuz gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi uzaklık olarak test etmek istiyorum. Kolla birlikte bilgisayardan uzaklaşacağım. Şu anda bilgisayardan yaklaşık 3 metre uzaktayım. Herhangi bir gecikme söz konusu değil. Şu anda bilgisayardan yaklaşık 5 metre uzaktayım. Gecikme söz konusu değil. Yattığımız yerden kolaylıkla kullanabileceğimiz, herhangi bir gecikme yaşamayacağımız bir kol. 50-60 liraya aldığımız, yanından 1 metre uzaklaşınca bağlantısı kesilen kollar gibi değil. Şu anda kontrollerde sıkıntı yok. Kolumuzun çalıştığını gördük. Programı açalım tekrardan. Biraz programdan bahsedelim. Şu anda bataryası %70 görünüyor. Bataryasının ne kadar gittiğini bilmiyorum. Videoya başladığımdan beri yaklaşık sanırım 20 dakika falan geçti. Şu anda %60'a düştü. Bataryasının ne kadar gittiğini hep birlikte göreceğiz. Şimdi burada eklediğimiz kollar görünüyor. Buradan profillerini değiştirebiliyoruz. Buradan ikinci seçenekten Use Custom Color'dan kolumuzun şurada yanan ışıklarını değiştirebiliyoruz. Hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi maviye döndü. Kırmızıya döndü. Diğer bir ayar, profil kısmından tuşlarımızın yerlerini değiştirebiliyoruz. Titreşimleri test edebiliyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi kolda jiroskop mevcut. Ayrıca hassasiyetlerini de görebiliyorsunuz. Şu yarısından sonra basmaya başlıyor sağ ve soldaki triggerlar. Gecikmenin de 5 milisaniye olduğunu söylüyor. DS4 Windows programında bilgisayarı her açtığınızda programın çalışmasını istiyorsanız Settings bölümünden Run at Startup, her açılışta küçük başlamasını istiyorsanız Start Minimized olarak seçebilirsiniz. Burada dil paketlerini güncelle ve güncellemeleri başlangıçta kontrol et gibi seçenekler var. Çalışıyorsa dokunma mantığıyla ben bunları kapatmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi wireless controller olarak bilgisayarda kullanabiliyoruz. 160 liraya değer bir ürün mü bilmiyorum. Şu ana kadar tecrübe etmiş olduğum GameSir markasının T4 Pro ürünü var elimde. Cihazın hassasiyeti bu cihaza göre daha iyi. Titreşimleri de daha iyi. Bu cihazda wireless bağlantısı, Bluetooth bağlantısı var. Android, iOS ve bilgisayara bağlanabiliyor. Bu cihazda bilgisayara bağlamak için gördüğünüz gibi ek bir programa ihtiyaç duydum. Böyle artılar eksileri var. Eğer isterseniz bu cihazla ilgili de bir video çekebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.